Olacak gibi değil.
Bu doğru olamaz değil mi abla?
Hayır Kirazcığım, bu düpedüz iftira. Ya insanları karalamak bu kadar kolay bir şey mi?
Ya insanın aklı almıyor. Nasıl böyle yalanlar söylüyorlar televizyonda?
Ya ne biliyorsunuz yalan olduğunu, belki de doğrudur.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Hey, olacak şey mi Fatma?
Tanımasak inanacağız yani.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Bana bak, ağzını topla Fatma. Düpedüz kötü kadın dediler televizyonda.
Hepsi doğru.
Hatice abla.
Öğrendiniz işte. Şimdi hepiniz işinizin başına. Başınız göğe ermiştir inşallah. İşinizin başına hadi.
Şimdi ne olacak peki?
Herkes sana Meryemce demeye devam edecek.
Aslanbaş demeye de devam edecekler mi?
Tabii ki. Mustafa Meryemcesiz olamayacağını defalarca kanıtladı. Bir tek göklere yazmadığı kaldı. Yoksa onu da yapmış mıydı ha?
Hayır. <laughs>
Diğerleri de biraz soğukkanlı düşünecekler. İşte olaylar yatışana kadar ortalıkta görünmeyin nasihatleri falan. O kadar.
O kadar mı sence?
Evet. Hadi içeri girelim. Hadi. Sen evdeki herkes için Meryemcesin. <laughs> İyisin değil mi?
Yılmaz avluya.
Baş.
Sakın durma.
Hoş geldiniz hanımım.
Nerede o?
Kim? Ha, Meryem canım. Ceren Hanım'la bahçe tarafına geçtiler.
Gülizar.
Ne yapıyorsun Gülizar ya? Bir sakinleşir misin lütfen? Sakin ol.
Sakin mi? Sakin olayım ha? Nasıl? Benim bu ailenin iyiliği için yaptığım her şey gözlerimin önünde yıkılıp gitti.
Gülizar bağırma. Bak herkes seni duyuyor. Şimdi sakin olup her şeyi unutturma zamanı. Sen de bunu istiyorsun. Bir sakin ol.
Şu anda istediğim tek bir şey var.
Sakinleş.
Gel buraya.
Ya bırak lütfen.
Yürü.
Gülizar.
Yürü.
Hatice Gülizar.
Gel. Gel buraya. Seni sürtün.
Yapma.
Meryem canım. Uğursuz. Beş para etmez kadın. Aşağılık. Seni çıktığın o deliğe süreceğim. Sen bize layık değilsin. Rezil. Daha dur. Daha dur bak sana neler yapacağım. Sen o lağım çukuruna layıksın. Bak sana neler yapacağım. Seni sürtün.
Kim vermiş gazeteciye o iğrenç fotoğrafları?
Adam kaynağımı açıklamak zorunda değilim diyor.
Hay ben onun kaynağına.
Kesin o Aziz vermiştir abi. Meryemce'nin
Abi benim Meryemce'nin yanına gitmem lazım.
Meryemce evde nasıl olsa Mustafa. Kapıda önlem aldı çocuklar.
Allah'tan o herif polisin elinde.
Abi telefon.
Faruk şimdi konuşacak durumda değilim. Sonra konuşalım mı?
Ömer bu çok önemli. Aziz serbest kaldı.
Ne? Nasıl olur ya?
Ne olmuş Ömer?
Pakize Hanım yüzleştirmede Aziz'i tanımadı. Bizim de yapabileceğimiz bir şey kalmadı.
Kesin gözünü korkuttular kadının. Peki bulabilir miyiz Pakize Hanım'ı?
Yapılacak bir şey yok. Kadın söyleyeceğini söyledi.
Tamam sağ ol Faruk. Aziz serbest kalmış beyler.
Ne?
Hah.
Nasıl olur abi?
Fındık güzelmiş, biraz fındık koy.
Tabii, tabii.
Gördün mü mevzuyu? Meğer pavyondan çıkarmış karıyı.
Adamda kum gibi para var. Gidiyor pavyondan bir kadınla evleniyor. Fazla para akla ziyan vallahi ya.
Sevmiş garibim, ne yapsın?
Ben olsam bastırmıştım parayı, susturmuştum herkesi.
Ne diyorsun? Boşanırlar mı peki?
Kesin boşanırlar. Aslanbaşların balındaki sinek o kadın, biliyor musun? Atmaz mısın sineği? Atarsın tabii. Buyurun efendim.
Eyvallah. Hayırlı işler.
Güle güle efendim.
Meryemce! Aç kapıyı! Meryemce hadi ne olur konuş benimle ya. Meryemce!
Meryemci Hanım, bakın bu haplar iyi gelecek size, sakinleşeceksiniz.
Bana bak. Sen neler karıştırıyorsun içeride? Bak. Sakın intihar edeyim deme, öldürürüm seni.
Ya dekorasyonu değiştirmenin zamanı gelmişti galiba. Güzel olmuş. Sen ne yapsan güzel olur zaten.
Bak.
Bebeğim. Bu sadece bir kelebek. Kanadı yeniden çıkmış bir kelebek.